Türkiye'nin insanlı ilk uzay yolculuğunda astronotların uluslararası uzay istasyonuna giriş görüntülerini izliyoruz. Evet, ilk önce Alper Gezeravcı istasyona giriş yaptı. Gezeravcı'nın burada Türkçe seslenmesi de ayrıca dünya basınında geniş yer buldu. Şimdi Alper Gezeravcı'nın o görüntülerini ekranınıza getiriyorum.
Hand over to my colleagues and friend uh, Alper from Turkey.
Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarak bizlere emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk e, ve silah arkadaşlarına, bu vatan için canını veren tüm şehitlerimize, e, buraya adım atmamızı sağlayan güçlü iradesiyle devletimize ve bu imkanları bize sağlayan milletimize şükranlarımı sunuyorum.
Andy, Houston on two.
İstikbal göklerdedir.
Can you check the mic, please?
Now I would like to pass over the microphone to my dear